Dostlar herkese selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün dostlar hem üç yüz altmışla hem de GoPro'muzla bir de ses kayıt cihazını da getirdim. Daha güzel bir ses alabilmek adına. Yine Kaş'a doğru gazlayacağım. Kalkanda işlerimi hallettim. Kaş'a doğru yola çıkacağım. Bu sefer tekim. Bakalım yolda belki gazlamaya çıkanlar denk gelirse böyle onlara falan usul usul bir sokuluruz. Hava ısınmaya başladı iyice. Artık tam motorcuların sezonu açıldı. Bakalım biz de bundan sonra daha çok piyasalarda olacağız. Ben şimdi dostlar bir yola çıkayım. Lastikleri bir ısıtayım. Ondan sonra yapıştırırız. Ne patladı be. Çok güzel patlıyor ama kameraya bu çok fazla yansımıyor. Yansımıyor ne ya? Yansımıyor. <laughs> Dostlar şunu da söyleyeyim. Şimdi zaten havalar ısındı. Sizlere birazcık böyle eğitici videolar falan çekmeyi düşünüyorum. Özellikle üç yüz altmışı da aldıktan sonra bu çok daha kolay olacak. İşte bunlar nelerdir? Viraja girerken nasıl konumlanıyorum, nasıl hareketler yapıyorum, viraj içerisinde ne yapıyorum, ne ediyorum vesaire. Bunları sizlere kısa kısa videolarla aktarmaya çalışacağım. Birazcık böyle short odaklı olacak bir videolar. Haberiniz olsun şimdiden. Çünkü shortları iyice boşlamaya başladık. Orayı da biraz böyle bir doldurmak gerekiyor. Ben şuradan şöyle geçeyim. Onların da bir altyapısını oluşturayım. Onların da videosu zaman zaman sizlere arkadaşlar gelmeye başlayacak. Bildirimleri açık tutun.
Abone değilseniz abone olup yorum yapmayı unutmayın dostlar. Yani abone sayımız aslında on bin küsürlü ama izlenme sayısı hiç birbiriyle çok alakası yok. Bunu çok fazla anlayabilmiş değilim. Ya keşfetinize düşmüyorum ya bildirimler gitmiyor. Yüksek ihtimal bildirim gitmiyor. Video analizlerine baktığım zaman yani bildirim sayısı gidenin çok az olduğunu görüyorum. Bundan dolayı benim videolardan haberdar okul benim videolardan haberdar olmak istiyorsanız dostlar bildirimleri açmayı unutmayın. Her hafta pazartesi günü bir sıkıntı olmazsa videolar geliyor. Şimdi zaten sezona da girdik, bolca video çekerim ben. Şunu şöyle geçelim. Bir de dostlar hazır short videosu demişken şimdi sizden şunu istiyorum. Eğitici bilgiler hakkında ne tür bilgilere ihtiyaç duyuyorsunuz? Viraj olur. Ondan sonra gazlama olur, vites değiştirme olur, fren yapma olur. Bunların çok fazla detaylarına inelim mi? Yani temelden alalım mı yoksa virajdan başlayıp geçelim mi? Yani motosiklet fren, yani motosiklette aslında fren konusu, vites değiştirme konusu bile ya da vites düşürme konusu bile önemli detaylar içeriyor. Çünkü bir arabadaki gibi sistem değil. Sistemleri tamamen farklı, çalışma mekanikleri. Bundan dolayı tamamen farklılıkla ulaşılıyor. Burada da güzel motorlar var. N K bilmem ne falan var. Pulsar var. Ama onlar yüzmeye gelmiş. Neyse onları yorumlarda belirtiniz, belirtirsiniz. Ben de ona göre dostlar short videolarını şekillendirmeye başlarım. Şu Kaputaş plajından geçelim. Bu sefer durmayacağım. Artık buranın mevsimi açıldı. İyice kalabalıklaşmaya başladı. Aslında şu anda da hava epey sıcak. Asfalt inşallah haddinden fazla sıcak değildir diyoruz ve şuradan başlıyorum ben. Abi sen orada fren at. Biz gaz, gaz açalım.
Selamımızı da verelim. Sana da verelim abicim. Motorcu selamı başka dostlar. C C ayrımı yapmayın, elinden, elinizden geldiğince vermeye çalışın. Pozisyonumuzu ayarladık. Kontrayı veriyoruz. Dalıyoruz, çıkıyoruz. Yine bir kıç çırpma vakası. Seviyorum bunu ya. Şuradan bir selektörümüzü atalım. Önümüz müsait mi? Evet.
Ne çabuk geldik seyret çakalına ya. Vites biraz düşük kaldı ama yol çok kalabalık ya. Sezon açıldı ya. Böyle akşam vakti falan çıksak belki daha rahat oluruz ama bu saatler sürekli denize gidenler, denizden gelenler, tatile gidenler, tatile gelenler şeklinde olduğu için yol epey kalabalık oluyor. Trenin kafasını bulduk. Şuraya geçtik mi rahatlarım diye düşünüyorum. Ne oluyor hocam? Ne trafik bölgesi ya?
Buraya uygulama mı atıyorsunuz? İnşallah radar yoktur. Yoksa var ya, yani hızıma bakmadım ama yani yüz elli yüz altmış rahat vardı yani. Allah'ım ne olur radar olmasın ya. Şimdi benim bütün hevesim kaçtı. Nasıl gazlayacağım? Ya dikkat etme fırsatım da olmadı ki yola fokus olduğum için. Orada bir jandarma aracı var. Ama sanırım durdurmuyorlar. Ha, motor kenarda. Durduruyorlar sanırım. Aha, geçiyoruz. Evet, geçiyoruz ve geçtik. <laughs> Herhalde ya radar yoktu ya da fark etmediler, bilmiyorum, neyse. Gerçi çok sevinmemek lazım. Plakaya da iteleyebilirler. Aldılarsa plakayı. Plakamı açık kapatmıyorum. Ne sallanıyor lan oradan? Ne oluyor lan orada? Niye fren attın abi sen? Dostlar bazen ileriyi de kesiyorlar. Ben çok gaz açmayayım madem zaten geldik. Ben videoyu burada sonlandırayım. Böyle kısa bir video oldu. Bundan dolayı kusura bakmayın ama radar tabelasını görünce, ki şu anki radar cezaları muazzam derece artık iki bin yirmi üçte cezalar bayağı bir arttı. Yani zaten hali hazırda pek bir şey kazanmıyoruz. Hatta neredeyse hiçbir şey kazanmıyorum YouTube'dan. Bir de ekstra böyle daha da bana itelemesinler. Bu videoluk bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çokça iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.